Akıl hem nimettir hem de külfet. İnsanı insan yapan akıl öyle bir yük yükler ki, o yükün altında ezilir durur insan. Hatırlamak hem nimettir hem de külfet. Aynı unutmak gibi. Bazen unutmak acı verir insana, bazen de hatırlamak.
Eşin doğum yaptı. Bir kızın oldu.
Benim için de öyle oldu. Hatırladıklarım acıttı içimi. Hatırlamaya başladıkça yüküm arttı, omuzlarım düştü. Ben Adem'dim. Unuttum Adem olduğumu. Ben babaydım. Unuttum baba olduğumu. Ben insandım. Unuttum insan olduğumu. Şimdi bir bir geldi geri. Kaybettiğim ne varsa geldi. O geldi. Kızım geldi ve hatırası da geldi. Şimdi ben bu yükle ne yaparım?